Herkese merhaba arkadaşlar. Kahvaltıların vazgeçilmez soslarından bir tanesi olan kapya biberli domatesli sosumuzu yapıyoruz bugün. Bizzat denenmiş ve çok sevilmiş bir tariftir. O yüzden ben de yaparak sizlerle bugün videomda bunu paylaşacağım. Öncelikle kapya biberlerimizi, burada iki kilo kadar kapya biberi var. bir bir buçuk kilo kadar da domatesimiz var. Çekirdeklerinden arındıralım biberlerimizi ve blenderdan geçirelim. İlk aşamamız bu şekilde. Tüm tarifi, bu lezzetli tarifi birlikte yaparak videomuza devam edeceğiz. İnce ince doğrayıp robotumuzdan, blenderımızdan biberlerimizi çekiyoruz. Ben düdüklü tercih ediyorum. Derin bir düdüklü tenceremize biberlerimizi koyalım. Yine aynı şekilde parçalamış olduğumuz domateslerimizi de ilave edip düdüklümüzde kaynatacağız. Domateslerimizin de orta kısımlarının beyazlarını alalım. Onları da parçalara ayırıp blenderımıza koyalım. Karışımımıza beş altı diş sarımsağımızı da ilave edelim ve hepsini tenceremizde birleştirelim. Ben düdüklü tercih ediyorum. Daha kolay oluyor. Vitamini kaçmıyor. Hepsi içerisinde ve çok daha güzel pişiyor. Yaklaşık yirmi yirmi beş dakika kadar düdüklüde kısık ateşte pişirelim arkadaşlar. İyice suyunu çektikten sonra da bunu salça gibi güneş ışığında birkaç gün dinlendireceğiz, demlendireceğiz ve soslayacağız. İçerisine bir yemek kaşığı kadar da kaya tuz, kaya tuzumuzu ilave ediyorum. İsterseniz diğer tuzlardan da kullanabilirsiniz. Ama ben kaya tuzu tercih ediyorum. Daha sağlıklı, daha uzun ömürlü olması için kaya tuzu kullanın. yirmi dakikanın sonunda görüyorsunuz arkadaşlar, biraz cıvık bir kıvam alıyor. O yüzden birkaç gün biraz daha suyunu çekmesi için balkonumuzda, masamızda güneşlendirip demlenmesini sağlıyoruz.
Aslında bu şekilde kavanozlayabilirsiniz. Ama bu tarifte daha katı bir sos yapacağız. O yüzden ben güneşte böyle demlendirip sonra soslarını ilave edeceğim. Bir de bu şekilde deneyip lezzetine daha da lezzet kattığını göreceksiniz. Tezgahımızda, mutfak tezgahımızda güneş alan bir bölgede arkadaşlar karıştıra karıştıra tamamıyla suyunu çekmesini sağlayalım. Sonra da baharatlarını ilave edelim. Evet, üç günün sonunda kahvaltılık sosumuz bu kıvamı aldı. Suyunu güzelce çekti arkadaşlar. Şimdi sosunu hazırlayacağız. Bunun için klasik su bardaklarıyla bir su bardağı kadar zeytinyağımı koyuyorum. Hem bozulmasını engelliyor hem de lezzetine lezzet katıyor. Yine ince dövülmüş bir kase cevizimiz var. Bunu da sosumuza koyuyoruz. Yani neyi istiyorsanız, sosta neyi seviyorsanız kullanabilirsiniz. Bir yemek kaşığı kadar da karabiberimizi koyacağız. Yine ben kekiği çok yakıştırıyorum. Bir yemek kaşığı dolu dolu kekiğimizi de ilave edip sosumuzu güzelce karıştırıyoruz arkadaşlar. Zaten tuzunu koymuştuk, sarımsağını koymuştuk. Şimdi karıştırıp kavanozlarımıza koyacağız ve yemelere doyamayacağınız sağlıklı, son derece lezzetli kahvaltılık sosumuz hazır olmuş olacak. Kesinlikle tavsiye ederim. Asla pişman olmayacağınız bir tarif. Evet, güzelce karıştırdıktan sonra kıvamını daha da güzel alacak. Buzdolabında, dışarıda da kullanabilirsiniz ama daha güvenli olsun diye dolapta saklamanızı tavsiye ederim. İşte gerçekten şahane. Ekmeklerin üstüne sürün sürün yiyin ya da nasıl tüketmek istiyorsanız o şekilde tüketebileceğiniz enfes bir kahvaltılık sos. Hoşça kalın. Yararlı içerikler için takipte kalın. Sevdiğiniz arkadaşlarınızla da bu güzel videomu, lezzetli videomu paylaşırsanız çok sevinirim. Daha çok insanın öğrenip yapması dileğiyle kendinize iyi bakın.
Artık hayat boyu beni affetmez. Ama bu mektubu okuyunca...